AREN T V'den herkese merhaba. Edirne F tipi cezaevinde tutuklu bulunan Selahattin Demirtaş protesto amaçlı saçlarını kazıttı. Eşi Başak Demirtaş Twitter hesabında yaptığı paylaşımda Selahattin ve Selçuk Hoca İran'da katledilen Mahsa Amini için saçlarını kazıttığını duyurdu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce öncelikle bizlere destek olmak için bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Demirtaş'ın saçını kazıttığı görüntü yanda göründüğü gibi. Demirtaş ayrıca bir not yayınladı. Notta saçının teli göründü diye İran Ahlak Polisi tarafından katledilen Mahsa Amini'nin acısını yüreğimizin en derininde hissediyoruz. Baskı ve zulme direnmek sadece kadınların sorumluluğu değildir. Kadınların cesurca öncülük yaptığı eşitlik ve özgürlük mücadelesine destek vermek ve İran'da özgürlük için direnen halkın yanında olduğumuzu belirtmek için hücre arkadaşım Doktor Selçuk Mızraklı ile beraber bugün saçımızı kazıttık. Bütün zulüm zorbalık düzenleri halkın direnişi karşısında er geç yıkılacaktır. Direnenlere bin selam olsun. Mahsa Amini'ye Allah'tan rahmet, ailesine ve halkımıza başsağlığı ve sabır diliyorum. Selamla birlikte dayanışma duygularımızı iletiyoruz. yirmi üç Eylül iki bin yirmi iki Edirne Cezaevi Selahattin Demirtaş imzasını taşıyor. Bir dahaki haberimizde görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. AREN T V ile kalın.